Birinci soru. Aşağıdakilerin hangisi ülkemize karşı sorumluluklarımızdan birisi değildir? Seçimlerde oy kullanmak bizim sorumluluklarımızdan birisidir. Yasalara ve kanunlara uymak yine sorumluluklarımızdandır. Vergi vermek sorumluluğumuzdur. Ancak kişisel temizliğimize özen göstermek bizim ülkemize karşı değil, kendimize karşı sorumluluklarımızdan birisidir. İkinci soru. Atatürk'ün doğduğu Selanik şehri bugün hangi ülke sınırları içerisindedir? Bulgaristan, Yunanistan, Gürcistan ve Türkmenistan olarak şıklarımız verilmiş. Doğru cevap Yunanistan'dır. Atatürk'ün doğduğu Selanik şehri Yunanistan'ın bir şehridir. Üçüncü soru. Merve kendisinin araştırmaya, yeni icatlara, elektronik aletlere ilgisinin olduğunu fark etmiştir. Buna göre Merve okulundaki hangi sosyal kulübü seçmelidir? Fotoğrafçılık, bilim ve fen teknoloji, gazetecilik, ilcilik. Evet, araştırma ve icat dediği için arkadaşlar cevabımız bilim, fen ve teknoloji kulübüdür. Bazı özel günler dünyadaki bütün ülkeler tarafından kutlanır. Aşağıdaki verilenlerden hangisi buna örnektir? Kurban Bayramı sadece Müslüman ülkelerde kutlanır. Anneler Günü tüm dünya ülkelerinde kutlanır. Noel Günü dini Hristiyan olan ülkelerde kutlanır. Cadılar Bayramı da yine bazı ülkelerde kutlanır. Tüm ülkelerde kutlanan Anneler Günü'dür. 5. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de ve Türk Cumhuriyetlerinde kutlanan geleneksel Bahar Bayramı'dır? Evet, Bahar Bayramı'nın ismini soruyor. Kurtuluş Bayramı, Ramazan Bayramı, Nevruz Bayramı, Paskalya Bayramı. Bahar Bayramı arkadaşlar Nevruz Bayramı'dır. Hangisi su israfını önlemek için yapılabileceklerden birisi değildir? Diş fırçalarken musluğu açık bırakmak. Evet, diş fırçalarken musluğu açık bırakırsak suyu israf etmiş oluruz. Sifonu ihtiyaç olduğunda çekmek israfı azaltır. Bozuk muslukları tamir etmek israfı azaltır. Kirli çamaşırlarımızı biriktirip yıkamak israfı azaltır. Buradaki doğru cevabımız A seçeneği. Çiftçinin emek vererek tarlalarda domates yetiştirme işine ne denir? Evet, çiftçinin domates yetiştirmesine biz dağıtım mı, üretim mi, tüketim mi, bütçe mi diyoruz? Doğru cevap arkadaşlar üretimdir.
8. Milli mücadele aşağıdaki olayların hangisiyle başlamıştır? Erzurum Kongresi'nin yapılmasıyla, Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkmasıyla, Sivas Kongresi'nin yapılmasıyla, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla milli mücadele arkadaşlar Atatürk'ün 19 Mayıs 1919 günü Samsun'a çıkışıyla başlamıştır. Hava durumuna uygun olarak giyinerek okula gelen Selvi yukarıdaki tabloya göre hangi gün daha kalın kıyafetler giyinmiştir? Evet, bakalım hava durumuna. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Bakalım buradaki daha kalın kıyafetler dediği için arkadaşlar bakın salı günü burada kar yağışı gözükmekte. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği salı günüdür. Yukarıdaki özellikleri verilen ülke aşağıdakilerden hangisidir? Portakalı çok ünlüdür. Lale bahçeleri ile ünlüdür. Başkenti Amsterdam'dır. Evet, bu ülkemiz arkadaşlar Hollanda'dır. Lalesi ve portakalı ile ünlü olan ülkemiz Hollanda'dır. Çevremizde bulunan doğal unsurlar arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Evet, bakın doğal unsurlardan bahsetmiş. Yollar ve köprüler yapaydır. Göller ve ırmaklar doğaldır. Dağlar, tepeler doğaldır. Ormanlar ve bitkiler doğaldır. Doğal olmayan A seçeneği yollar ve köprülerdir. İletişim araçlarının geçmişten günümüze sıralanışı aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Evet, geçmişten günümüze. Evet, en başta geçmişten günümüze dediği için internet olamaz. Cep telefonu olamaz, televizyon olamaz. Doğru cevabımız B seçeneği radyo, televizyon, faks ve internettir. 14. Deprem çantasında aşağıdakilerden hangisinin bulunmasına gerek yoktur? Cetvel, bisküvi, el feneri, düdük. Evet, cetvelin bulunmasına gerek yoktur. 15. Kan bağışında bulunmak isteyen Erdem hangi kuruluşa başvurmalıdır? Evet, kan toplayan kurumumuz Türk Kızılay'dır arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi bağımsızlık sembollerinden değildir? Milli Marşımız bağımsızlık sembollerinden birisidir. Bayrak bağımsızlık sembollerinden birisidir. Meclis yine ülkenin bağımsızlık sembollerinden birisidir. Ancak okullar bağımsızlık sembollerinden birisi değildir. Kroki'ye göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Evet, bakalım krokiye. Çiçek apartmanı lokantanın batısındadır. Evet, çiçek apartmanı nerede? Pardon, yanlış işaretledim. Çiçek apartmanı şurada, çiçekçiyle karıştırdım. Çiçek apartmanı burada. Lokantanın batısında. Lokanta nerede arkadaşlar? Burada. Şimdi bana şurada yönlerimiz verilmiş. Burası güney, burası kuzey. Bu taraf benim doğu, bu taraf batıdır.
Lokantanın batısında. Lokantanın batısı ne tarafı arkadaşlar? Bu taraftır. Lokantanın batısında okul vardır. A seçeneği dolayısıyla yanlıştır. Cevabımız A seçeneği. Biz yine diğer şıklara da bakalım. Okul çiçekçinin kuzeyindedir. Evet, okul burada. Çiçekçinin kuzeyi yani karşısı okul vardır. B doğrudur. Hastane lokantanın güneydoğusundadır. Evet, hastane lokanta. Lokantanın güneydoğusu. Evet, şöyle çaprazı bakın. Güneyle doğu şöyle. Evet, doğrudur. Bakkal caddenin kuzeyindedir. Evet, bakkalımız nerede arkadaşlar? Burada. Caddenin kuzeyi. Evet, kuzey tarafı bu taraftır. Doğrudur. Yanlış olan A seçeneği. Yukarıda belirtilen ülke aşağıdakilerden hangisidir? İnsanları dünyayı gezmeyi çok severler. Sushi en sevdikleri yemektir. Çekik gözlülerdir. Evet, Çin, Kazakistan, Japonya ve İngiltere. Cevabımız Japonya'dır arkadaşlar. 19. soru. Aşağıdakilerden hangisinin kullanım alanı diğerlerinden farklıdır? A. Çamaşır makinesi. Çamaşır makinesi bir temizlik aletidir. B. Enjektör. Enjektör sağlık alanında kullanılan bir alettir. Röntgen cihazı yine sağlık alanında kullanılır. Stetoskop doktorların kullandığı sağlık alanındaki aletin adıdır. Farklı olan A şıkkındaki çamaşır makinesidir. 20. soru. Aşağıdakilerden hangisi ihtiyaçlar sıralamasında diğerlerinden sonra gelir? A. Ayakkabı, B. Ekmek, C. Saat, D. Süt. Evet, A. Ayakkabı giyim temel eşyasıdır. Ekmek aynı şekilde temel ihtiyacımızdır. Saat ve süt. Saat bizim temel ihtiyacımız değildir. Süt temel ihtiyacımızdır. Saat isteğe girer. Cevabımız C seçeneğidir. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.